Arkadaşlar maçın sonu böyle bitti. Sağlık olsun. 5-3 önemli anlar. Bakın böyle. Yeah. Bakın ilk golü abim güzel attı. Bu videoyu paylaşamadık. Kusura bakmayın. Böyle. Şunu geçelim. Hemen 65'te arkadaşlar o şut ve böyle helal olsun yani, güzel vurdu. Sonra 69'da yine Batistuta uzaktan böyle güzel bir şut atıyor. Ceza sahasına girmeden. Çok az dıştan atıyor böyle. Leonard benim oyuncum. Gol at. Burası sayılıyor. Yani Mbappe'nin arkadaşlar bu golü mükemmel. Bakın inşallah düzgünce görmüşsünüzdür. Bakın Foden'ın bu golü nasıl. Ben çok beğendim. Videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyoruz. Ve bay bay. Abi güle
Güle güle.